Ormana geldik.
İlk önce doğayı çekelim, ondan sonra kendim.
Dur ya. Ormana geldik. Çok büyük orman. Korkuyoruz arkadaşlar, değil mi Yasir? Yasir, Yasir yanımızda.
Evet.
Buradan çıkmaya çalışıyoruz. Büyük bir daire arkadaşlar. Şuna bakın. Buradan çıkıp arkadaşlar burayı bilmiyoruz değil mi Yasir? Normal buraya geldik. Annemiz babamız da bilmiyor. Ee, gece yarısı çıktık be. Şey, hani uyanır sabahları derler ya. Onun gibi uyandık arkadaşlar. Sabah yarısı, sabah sabah. Daha gece bile değil.
Manzarayı göster.
Gündüz manzarayı da göstereyim. Büyük bir yer burası. Şöyle iki tane ev var arkadaşlar. Şöyle diyorum. Göstereyim. Onların evlerinin yanına gideceğiz. Bakalım ki tanışalım bakalım. Onlar ki arkadaşlar şarj, şarjım, şarjım hiç kalmadı arkadaşlar.
Aa, burada birisi var.
Her yerde bir şey, aynı ağaçlar falan, orman falan var. Şurada ağ- Evet arkadaşlar, sileyim ar- ara sırada.
Ve yağmur yağıyor. Ay, çok üşüyoruz. Ne yapacağız?
Şurada biraz yarı ara vereyim, hemen geçeriz. Arkadaşlar çok korkuyoruz arkadaşlar. Şu an şu an yanımızda ağacımız var. Bir de şöyle koltuk yapmışlar. Galiba buraya piknik yapanlar olmuş. Şöyle odunlar falan var. Göstereyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle ormana geldik. Şu ağaca bakar mısın? Ağaç normal ağaç. Arkadaşlar biz ne yapacağımızı şaşırdık böyle yani.
Evet.
Biz şimdi ne yapacağız, yorumlara yazın. Şimdi sonra evimize gitmeye yol falan arayacağız. Eğer bulabilirsek bir yoldan çıkarız. Şöyle şu iki evin arasına geçelim. Merhaba falan deriz. Sonra internetimiz çekmiyor. Ondan bağlanabiliyorum. İnternetim çok fazla çekmiyor. Bunu fazla çekemedim yani. Şöyle yorum, manzarayı falan göstereceğim arkadaşlar. Çok manzara var. Güzel manzara. Burada hayvan falan, köpek ya da ayı falan çıkabilir diye korkuyoruz. Gel arkadaşım. Otur yanımızda.
Gel gel eve gidelim.
Arkadaşlar şimdi biraz e, bakacağız evlere, iki evin yarısına gitmeye çalışacağız. Eğer ev terk edilmişse orada kalmaya çalışacağız değil mi Yasir? Gidebileceğimiz yere kadar gideceğiz arkadaşlar. Kaybolduk arkadaşlar. Biz de nasıl olduğunu anlamadık. Bir an gittik değil mi Yasir?
Evet.
Şimdi şu evin yarısına kadar gideceğiz.
Çok uzak falan vereyim. Merak etme. Koşun, ayı geliyor.
Arkadaşlar köpekler saldırıyor. Saldırıyor. Kaç kaç kaç. Yasir kaç. Evin yarısına gidecektik. Bizi çağırıyorlar. Bizi çağırıyorlar. Birileri var, ben burada hemen kapatıyorum.